Muhterem efendim, sanata kabiliyeti olan insanlarda hassasiyet, enaniyet biraz daha fazla olabiliyor. Bu kimselerin tatmininde nelere dikkat edilmesi gerekir?
Her kabiliyet kendi alanında biraz da temayülleri, hobileri olduğu istikamette istihdam edilmeli. O mevzuda ona zemin hazırlanmalı. Hem başarılı olsun, yani her insan biraz istidat rüzgarlarını arkasına alırsa şayet başarılı olur. Ama akıllı bir insan tarafından, bir rehber tarafından ele alınırsa şayet, ondan da iyi şeyler elde edilebilir. Yani diyelim şiire kabiliyeti vardır, nesre kabiliyeti vardır, musikiye kabiliyeti vardır. Siz böyle birini ele alırsanız şayet bir Dede Efendi çıkarabilirsiniz. Bir ıtri, bir o devasa musiki şinas Meragi'yi çıkarabilirsiniz ondan. Ama siz onu öylece bırakırsanız o kendi kendine değişik böyle işte zevk akıntıları içinde bir rockçı olabilir, bir heavy metalci olabilir, bir popçu olabilir, aleyhinizde olabilir yani. Resme kabiliyeti olan bir tanesini eğer tutup yönlendirmezseniz ona, onunla bir şey ifade etmesi için zemin hazırlamazsanız, yani sen mesela İslam'da sanat telakkisi esas mücerrettir, yani yeni ifadesiyle soyuttur. Picasso'nun telakkisi gibi, Brancuş'un telakkisi gibi, yani daha çok manaya açık yönleri olan, açık kapıları olan, fakat hiçbir yerde de bir kapı bulunmayan ama yani açık kapı gibi yanları bulunan, fakat çok yoruma açık, çok mana çıkarılabilecek bir mazmun, bir mefhum ortaya koyma. İşte o istikamette geliştirirsiniz. Gerçi Picasso 2. Cihan Harbi'nde biraz müşahhasa girmiş, devam ettirmemiş bu halini. Fakat öyle bir ressam meydana getirebilirsiniz. O da resmiyle, mücerredi resmederek, onda çok derin manalara takılarak, zevk insanlarını, estetik insanlarını arkasında toplayarak onlara o yolla bir şeyler anlatacak. Yani kimileri beden ve cismaniyet insanlarına, beden ve cismaniyete ait arzuları şahlandırarak bir şey anlatacak. Siz de orada mücerredin derinliklerini alıp arkanıza götüreceksiniz. Sizin sihirli asanıza takılacak. Mevlana için bu tabiri Gibb kullanır. Onun sihirli asasının büyüsüne takılınca kurtulamazsın artık der kendisi. Gerçekten de Allah kendine bir şiir kabiliyeti vermiş, bir tasavvur kabiliyeti vermiş. 7 asır evvel yaşamış adam bugünkü insanları bile büyülüyor. Gördüğünüz gibi yani bizden daha ziyade ona karşı hayranlık duyuyorlar. Bizim ettiğimiz şeylerden daha ziyade. Allah Celle Celaluhu onun karşısına artık Muhyiddin İbn Arabi mi çıkarmış? Sadreddin Kunevi var kendi döneminde. Şems-i Tebrizi gelmiş bir yerden. Babasının döneminde Necmeddin Kübra Hazretleri ile tanışmış. Onun feyzinden istifade etmiş. Nasılsa yani istidadı da olan bir insan.
7-8 yaşındayken 30 yaşındaki, 40 yaşındaki insanlar gibi okkalı şeyler ortaya koyuyor. Ve fakat Cenab-ı Hak ona geniş hizmet etme imkanı vermiş. Büyük hizmetler etme imkanı vermiş. Demek ki iyi bir rehberini bulmuş yani. İyi bir insan ona iyi bir çırak çıkarmış. Şems'in onun üzerinde büyük tesiri var. Onun da Şems üzerinde büyük tesiri var mutlaka. Muhyiddin İbn Arabi'nin onun üzerinde tesiri olmuş. Belki o da Muhyiddin İbn Arabi'ye çok şey ifade etmiş. O söz bilmiyorum Muhyiddin İbn Arabi'nin mi? O yazmaya çalıştım, ön sözde de ifade ettim. Necmettin Kübra'nın mı? Babasının arkasından giderken hayret demiş. Koskocaman bir deniz demiş, bir göle takılmış gidiyor. Görmüş onu. Kaldı ki öbürü de Sultanül Ulema yani. Sıradan bir insan değil. Necmeddin Kübra'nın halifesi. Bunun gibi. Şimdi öyle bir insan ister şiir, ister sanat, ister bilmem mimari filan, ister ebru deyin, ister hat filan deyin. Bütün bunlarda herkes kendini ne ile daha düzgün, daha fesih, daha beli ifade ediyorsa şayet, o yolda ona kendisini ifade etme imkanı ortamı hazırlanmalı. Bu kendisini ifade etsin ve değişik anlayışta, değişik mizaçta, değişik meşrepte insanlara müessir olunsun. Bu da biraz bir yönüyle koordine çalışmaya bağlı yani. Arkadaşlarımız onu da kabul etmeliyiz, onu da kabul etmeliyiz, onu da kabul etmeliyiz. Hani belki bazılarımıza ters gelebilir. Musikinin doğrusuyla bile çok şey ifade edilebilir. 25. sözde Lemaat'ta Üstad ifade ediyor yani. Sizinki de belki bir hüzün veriyor, belki bir şevk veriyor. Ama verdiği şevk dini bir şevktir, İslami bir şevktir. Verdiği hüzün de firak-ı ahbaptan gelen bir şeydir yani muhakkaten. Nasıl? Asker münasebetiyle sizin üzülmeniz gibi bir şey. Gider askere askerliğini yapar, sonra da muzikayla karşılarsınız onu. Üstad gibi bir insan ve yine üstad gibi bir insan, ciddi bir insan. Ben onun doğrudan doğruya bir musiki dinlediğini hiç zannetmiyorum yani. Çünkü ömür boyu hep Kur'an'la meşgul olmuş. Ama ben has talebelerinden birinden dinledim. Arabayla gidiyoruz. O radyoda bir şey dinliyordu. Birdenbire o şey konuşma bitti. Bir şarkı çıktı orada. Hemen yanındaki şoför onu kapamak istiyor. Düğmeye dokununca dur kardeşim diyor. Ben orada hava unsurunun harika cereyanını temaşa ediyorum diyor. Onun çehresinde bile, işte dört güzeller var ya, dört güzeller hikayesi, onun çehresinde bile o başka şey temaşa ediyor, başka şey okuyor. Ve diyor ki, o zat diyor ki, radyolarda en az günde 5 saat o işe ayrılmalı diyor. Ben Bediüzzaman felsefesiyle radyocuların böyle bir şey yaptıklarını ihtimal vermiyorum. Televizyoncuların böyle bir şey yaptıklarını ihtimal vermiyorum. 24 saat yayının 5 saatini musikiye ayırıyorlarsa Bediüzzaman'ın ufkuna ulaşmışlar demektir.
Onunla da bir şey ifade edilebilir. Size ait sözleri seslendirirsiniz. Sesin gücünü, tesirini arkanıza alırsınız. Musikinin büyüleyicini arkanıza alırsınız. Ve onun gerçekten ruhları terbiye etme ve yönlendirme yanını arkanıza alırsınız. Belli bir yere ulaşırsınız. Bunlar hizmet olur yani. O insanlara fırsat vermek lazım. Bunun gibi güzel Kur'an okutursunuz, güzel ilahiler okutursunuz. Şu ben kalktığımdan beri hep o mevlüdü öyle işte monoton dinlerim. Ben hiçbir şey ifade etmiyor artık yani. Okuyanlar bile bıkmışlardır oradan. Ve musiki şinaslar tarafından hep tenkit edilir yani. Çünkü doğru icra edilmiyor. Kulaktan dolma makamlarla okunuyor onlar. Doğru dürüst hakikaten okumasını bilen insanlar okusalar, insanlara heyecanlı dakikalar yaşatırlar. Bir anı seyyale vücudu enver olur yani. Bir Allah adım bahrini okur orada. Sizi Allah'a bir ciddi uyarır. Ve kendi içini dökmesi lazım orada. Musiki de onun içindeki ahenge ses olması lazım. O ritme göre eda etmesi, icra etmesi lazım. Evet, bu açıdan her istidat mutlaka müsait olduğu istikamette iyi rehberler tarafından değerlendirilirse hepsiyle dine hizmet edilebilir. Evet, güvercinler ayaklarında çamur getirirler, orada yuva yaparlar. Kertenkeleler başka bir şey yaparlar. Filler sırtlarında, hortumlarında odun taşırlar. İnsanlar da bu parçacıkları bir araya getirir, bunlardan bir şey yapmaya çalışırlar. Ve herkesin sahiyle ortaya bir şey konur veya bir şey çıkar. Bunun gibi. Üzerinde durulacak bir konu, üzerinde durmadığım bir konu. Jules Verne'in ifadesiyle insanlığın henüz böyle bir seyahata muktedir olduğunu göremediğimden dolayı.